Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte rank kasmaya hiç hız kesmeden devam ediyoruz. Rakibimizi de bulduk. 3131 diye yanlış görmezsem rakibin kolektif gücü. İkinci klasmandan devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen bir formumuza bakalım. Cannavaro 106 yaptım bugün. Bakalım Gullit yukarı bakıyor. Manuel Petit. Kadromuz şimdilik ikinci yarı Suarez Cantona yapabiliriz. Hemen rakibin kadrosuna bakalım. 4-1-3-2 ile oynuyor rakibimiz. Oyuncuların levelleri neden düşük? Messi 102. Messi büyük ihtimalle bir özelliklerini alıp başka bir şey var. Bombacı solu var. Dikkat etmeliyiz. Bergkamp'ı var. Kadrosu o 103 Oliver Kahn var. O da 106 oluyordu. Rakip basmamış çoğu oyuncuyu. Hemen rakip hazır verdi. Hiç bekletmeyelim. Arkadaşlar video saatleri bazen değişebilir. Çünkü okula gittiğim için ve yoğun olduğum için okul zamanında da bazen fırsat bulamıyorum. Fırsat bulamadığım için de işte atma zamanında da gecikmeler olabiliyor. Bunu ayarlayacağım. Ben elimden geldiğince ayarlamaya çalışacağım. Günlük bir video atmaya çalışacağım. Şimdilik amacım bu yönde. Maçımıza başlayalım. Umarım bol gollü bol pozisyonlu maç olur. Galibiyetle ayrılırız. Top rakibimizde. Rakibimiz başlayacak. Vinicius Junior. Şöyle. Rakibimiz santra yedik. 1-0 geriye başladık. Sorun değil, çevirebiliriz. De orada nasıl oldu? Nasıl alamadı topu? Bilmiyorum. Bizde de var diyecektim ki olmadı. Tamam. Hiç sıkıntı değil. Şöyle vursam. Şöyle vursam. Şöyle vursam. David ya. Hadi be, nasıl çaldın? Fletcher kalecisi inanılmaz çaldı. Kalecisini ilk defa görüyorum. Kornerden gol atabilir miyiz ya? Comeback yapacağımıza inanıyorum ya. Altı pas diyelim. Şöyle yapsam sert. Hadi Fletcher. Ah, önümüze kalmadı. Pedri. Vinicius kaçtı mı kaçtı. Çok sıkıntı olsa. Allah'tan olsaydı, yoksa rakip farka koşabilirdi. <clears throat> Bakalım yani maç güçlü değil. Saçma bir santradan gol yedik. Hadi Ruberin'ce. Patrick Vieira çok iyisin. Iniesta. Hadi be, çok kötü ver kaç. Çok iyisin Cannavaro. David Villa. Abi kalecisi inanılmaz çıkartıyor.
Cannavaro çok iyisin. Declan Rice çok kötü pas attık. Iniesta. Iniesta ne yapıyorsun? Çok kötü be. Fletcher. Çok uzatamadık. Şöyle. Ah be. Aldık. Offside. Vinicius 2'dir offside'a takılıyor. Yani kalecisi şimdi gole izin vermedi. Yani güzel de pozisyonlar da bulduk. Orada David Villa'nın presi net gol olmalıydı bence. Kaleci tuttu. Basamadık şuta. Patrick Vieira indirirse çok güzel olacak. İndirdik. Orta alanı görsek çok güzel. David Villa aldık. David Villa abi inanılmazsın kaleci. Nasıl çıkartıyor ya?
Two added minutes has been indicated.
Ah be, aşağı görecektim. Yarı bitti. Rakibin bu ikinci şutu sanırsam. Şaka gibi kurtarışları var kalecinin. Suarez'i alasım geldi şimdiden ya. David Villa nasıl kaçırdı onları inanamıyorum. David Villa gibi bir golcü.
And now, please turn towards the screen for a special presentation featuring our guest performers today.
Bakalım santra yapabilecek miyiz? Santra yapar mıyız yapamadık. Cannavaro indirsin. Çok iyisin. Ya Vieira saçmalama abicim ya. Cannavaro. Gol. Abi inanılmaz, rakibin ikinci şutu 2-0. Yani çok kötü oynuyoruz. Yani çok saçma bir şekilde kalecisi nasıl öyle çıkartıyor anlamıyorum.
Bir gol bulsak. Sonunda attık. <clears throat> Hemen bir oyuncu değişikliği yapalım hızlı şekilde. Yani o pozisyonları atsaydık şu an belki farka bile gitmiştik. Hayır, pozisyonu bekliyorum en azından. Burada alacağım. Cantona'yı alacağım sonra. Iniesta kalsın. Böyle kalalım hatta. Evet. Anlattık. Kontrol Cantona diyelim. Yani nasıl atamadık o golleri, kalecisi de ilginç. İlk defa <laughs> duyuyorum ismini.
Substitution in progress.
Bakalım.
The attendance for this match was 71,898.
Comeback atmayı çok isterim orada. Comeback atmayı çok isterim bu arada. Comeback atmayı çok isterim bu arada. 2-2 yaptık arkadaşlar. Şöyle çekeceğiz. Çok salakça goller de yemek istemiyorum. Cantona indirirsin. Yapma be Cantona. Çok güzelsin. Olmadı. Cantona'dan çok kötü pas derken hata gelir mi? Alamadık. Çekeceğim oyuncuları. Dik abi orada. Tamam. Hadi Owen indirsin. Ah be Owen. Hadi be Michael Owen. Cannavaro oraya kadar çıkışmanın bence bir mantığı yok abicim. Cantona güzel pas gelir mi derken Cantona kalır ama. Rakip doldur boşalta başladı. Bizim için sıkıntı. Derken gol. Oo, çok iyisin kaleci. Çok iyisin kaleci. Çok iyisin kaleci. Çok iyisin kaleci. Çok iyisin kaleci.
Substitution on the field, number 8, Pedri. Number 41, Rice.
Son elden yemeyelim abi. Rakip oyuncu değişir. Biz de bir MG'yi değiştirsek mi?
Coming on the field, number 10, Rivaldo.
Değiştir. Jamal Musiala'yı alacağım. Stopere de Marquinhos'u çekeceğim.
Number 14, Eriksen.
Alalım.
Cantona'yı kontrol hedeften çıkartacağım. Kalsın ya da ya. Bakalım. Bu maçı alırsak çok güzel olur. Yine Michael Owen değil. Değiştirir, sağ ayaklı bir kullanacak. Kornerden gol yemeyelim. Adam adam. Cannavaro. Dik topu. Çok güzel. Kimse yok, şaka gibi. Michael Owen. Michael Owen ne yaptın? Onu nasıl kaçırırsın ya? İnanılmaz bir gol kaçtı. Bugün şanssız günümüzdeyiz. Yani. Cantona direkt. Ya Allah'ım. Şaka gibi maç.
6 added minutes has been indicated.
Şaka yapıyorsun. Son atak büyük ihtimal. Yok arkadaşlar yani. Yani çok fazla pozisyon harcadık. Yani inanılmaz pozisyonlar kaçırdık. Maçı comeback yapabilirdik. Owen'un o şutunun gol alması lazım bence. Yani rakip bence iyi oynamadı. Yani biz biraz hatalıyız. Kaleci de gerçekten çok iyi pozisyondan çıkarttı. 5 puan da eksi yedik. Sorun değil arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.